Evet. Aşağıda küçük bir şelale var. Biz de o tarafa doğru yumuşak yumuşak iniyoruz. Çok güzel bir orman yolu yapmışlar. Oo. Maşallah, ağacın güzelliğine bakın. Çok iyi, çok iyi. Maşallah.
Görüşürüz.
Bu işte bunun içinde işte. Oo, çay demlemişler. Aman aman aman. Çaya doğru gelin çocuklar. Oh oh oh, özür dilerim, çay demiştim ama bu ıhlamurun kralı kralı. Şuraya bak. Oy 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 oy. Eh seni babam be. Eh maşallah be. Babam ben de alabilir miyim? Benimki açık olsun ama, olur mu? Fazla demli içemiyorum ama açık olsun bir zahmet.
Sen şuradan azıcık soğuk su çeker.
Heh, azıcık soğuk su. Ya işte bu ya babam ya hemen.
Ver abi ya.
Heh, bana açık. Şuna bak maşallah be.
Dilin yanmasın.
Allah razı olsun.
Azıcık da soğuk su iç şuradan.
Azıcık da soğuk su. Tamamdır. O iş bende. Abla sen varsın. Şekere gerek yok ya. Hadi görüşürüz. <laughs> Abi yok. Güzel bir ortam.